Nefes verirken dengeyi koruyarak bacakları yavaşça yanlara doğru açalım. Esnekliğin yettiği ölçüde dengeyi bozmadan kalabildiğiniz yerde kalıyorsunuz. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Merudandasana duruşunu yapacağız. Ben bu duruşa bayılıyorum. Instagram'da da çok kullanıyorum, görebilirsiniz. Güzel akışlarda hemen bacakları açıp çok şık bir görüntüye gelebiliyorsunuz. Bu duruşu yapmak için bacakları yanlara tam açma videomuza düzenli bir şekilde çalışırsanız Merudandasana duruşunda çok şık bir şekilde yapabilirsiniz. Hem denge duruşu hem esneklik duruşu. Bacakları, diz arkası kirişleri güzelce esneteceğiz. Kalçaların üzerinde dengede kalacağız. Aynı zamanda sırttaki sertlikleri gideriyor. Omurgadaki biçimsizlikleri gideren bir teknik. Karın kasları kasılacak, bağırsaklar canlanacak. Hatta bağırsak kurtçukları bile giderilecek. O yüzden matımızda yan bir şekilde dönelim. Duruşumuzu uygulamaya başlayalım. Dandasana'da oturacağız. Ayakları birleştirin. Elleri kalçaların yanında yere koyup sırtı dikleştirin. Sırtı hep dik tutmaya çalışalım. Göğsü açalım. Nefes alırken bacakları bükeceğiz. İşaret ve orta parmaklarla ayak baş parmakları tutalım. Nefes verirken ayakları yerden kaldıracağız. Bacakları düzleştireceğiz. Bu aşamada ayak parmaklarını çekin, göğsü dışarıya doğru şimdiden çıkarın, yüzünüz karşıya doğru baksın. Devam edelim. Nefes al. Nefes verirken dengeyi koruyarak bacakları yavaşça yanlara doğru açalım. Esnekliğin yettiği ölçüde dengeyi bozmadan kalabildiğiniz yerde kalıyorsunuz. Bakışınızı karşıda bir noktaya sabitleyin. Bacaklar düz ve gergin. Ayakları serbest bırakmayın. El parmaklarıyla ayakları iyice yanlara doğru çekiyorsunuz. Karnı içe çekin, sırtı düz tutalım. Nefes alıp vermeye devam edin. Hadi kontrollü bir şekilde çıkalım. Nefes alırken bacakları yavaşça birleştir. Bükelim. Nefes verirken ayakları bırakalım. Bacakları uzatın, geriye doğru yaslanalım. Derin nefes. Verirken gevşe.